Babatorik.
İngiltere'de geçtiğimiz hafta futbol yoktu ancak futbol konuşulmaya devam etti. İngiltere Futbol Federasyonu Premier Lig'de oynayan ve özellikle milli takıma çağrılan oyuncularla ilgili bir dizi önlem paketi yayınladı. Bu önlemlerde İngiltere'deki oyuncuların davranışlarına dikkat etmesi gerektiği, medya yüzü olduğu söylendi. Peki bunlar nedir, ne değildir, ayrıntıları nedir? Şimdi bunları konuşacağız. Edip abi, nedir bunun aslı, astarı?
Yani şimdi tabii aslında e, çok zamanlaması enteresan oldu. E, Ashley Cole'un özellikle e, John Terry davasındaki e, verdiği ifadeden dolayı e, suçlu e, bulunduktan sonra çok büyük e, eleştirilere neden olmuştu. E, ve İngiliz e, Futbol Federasyonu'nun verdiği cezadan sonra e, Ashley Cole Twitter'da bunch of twats dedi federasyon yetkilileri ve başkanı için. E, şimdi twat'in tam Türkçesi, kibarcası dangalak. E, izleyicilerimiz kontrol ederse internetten e, D ile başlayan ve A ile başlayan da şeyler var. Çok ağır bir küfür sonuçta. E, ona denk geldiği için sanki Ashley Cole'un e, davranışı yüzünden böyle bir e, şey yapılmış gibi oldu. Ama İngiliz Futbol Federasyonu diyor ki biz Ocak'tan beri bunun üzerinde çalışıyoruz. E, aslında bizim milli takım için de son hafta yaşananlardan sonra belki çok e, birbiriyle çok ilintili şeyler. E, milli takımın içinde e, ve dışında e, futbolcuların, milli olan futbolcuların belli bir davranış içinde olması gerektiğini ve bunların e, ülkeye örnek, hem futbolculara hem gençlere e, örnek olacak e, insanlar olduğunu e, ve de bunun için de böyle davranın gibi bir e, sunum hazırlamış e, federasyon ve başkanı e, Bernstein e, Ashley Cole'u e, affetti ama on dakikalık sunumda futbolcuları bayağı haşlamışlar. E, ve de üç ayrı sınıfta e, çeşitli davranış şekillerini belirlemişler ve bunlar olmazsa e, olacak cezaları da belirlemişler. E, aslında e, bakıldığı zaman bir milli takım içindeyken, bir milli takımın dışındayken, yani normal hem kulüplerinde veya futbol dışındaki hayatlarında e, futbolcuların uygulaması gereken kurallar. Ama buradaki en önemli şey sosyal medyanın kullanımıyla ilgili tabii. E, milli takım kampındayken sosyal medya uzmanına sorulmadan herhangi bir tweet atamayacak e, futbolcular. E, milli takım dışındayken de organizasyonu, federasyonu e, ve şahısları e, hedef alan e, hiçbir tweet atamayacaklar. Aslında bakılınca, diğer maddeleri çıkarınca sadece Twitter'la ilgili bir sunummuş gibi gözüküyor. E, Ashley Cole Chelsea'den iki yüz kırk bin pound ceza aldı. İki haftalık maaşını kestiler. Ama federasyon ceza vermedi. Ama bundan sonra e, İngiliz futbolcuların işi zor. E, Twitter'dan kaçan futbolcular olabilir. Çünkü ne yazsalar aslında e, tehlikeli e, Bir mecraya girmiş oluyorlar. E, bizim için de e, bence önemli. Çünkü e, bizde de çok net kurallar yok. E, gazetelerde milli maçtaki başarısızlıktan sonra çıkan e, bir sürü hikayede çok ciddi suçlamalar var. Onlar reddedildi ve fakat hani e, bir yere gitmedi. Eğer böyle bir şey olsa bile e, bizde de bunun cezası nedir veya bunun yaptırımı nedir e, gibi şeyler tartışılacak. İngiliz Federasyonu da diyor ki bundan sonra bir şey tartışılmasın. Bu hareketin cezası budur, bu hareketin cezası budur, bu hareketin cezası budur.
Peki İngiltere Futbol Federasyonu bu Premier Lig kulüplerinde oynayan yabancı oyuncular için de bu cezaları uygulayacak mı?
Yok, hayır. Bu sadece milli futbolcularla ilgili bir e, durum.
Milli oyuncu.
Yabancı oyuncuların örnek olmadığını düşünüyorlar büyük ihtimalle. Sadece İngiliz futbolcuların <laughs> örnek olacağını düşünüyorlar. Dolayısıyla milli futbolcularla ilgili doğal olarak bir e, kod.
Anlaşıldığı kadarıyla bu İngiltere milli takımının e, Avrupa ve Dünya Şampiyonası yolundaki e, serüvenini sekteye uğratmamak için, ama bir de bunun ekonomi boyutu var. Premier Lig'in marka düzeyini de düşünerek yaptıklarını düş- söyleniyor bu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz peki?
Valla şimdi tabii e, Premier Lig'in ekonomisi çok büyük. Onun e, ayrıca da zaten e, konuşuruz. Dolayısıyla e, rakipleri de çok ciddi. La Liga, Bundesliga, onlar da o e, krallığı alma çabasındalar. Son zamanlarda e, özellikle bu sezonun başından beri olan işte Suarez olayı, ırkçılık olayı, Ashley Cole, John Terry vesaire gibi olaylar e, belki de bir takım reytinglerde bir takım sinyaller vermiş olabilir. E, bununla ilgili de e, harekete geçmiş olabilirler. İngiliz Futbol Federasyonu Başkanı'nın söylediği bu sunumun başında çok geç kaldık bu iş için olmuş. Dolayısıyla e, herhalde e, onunla ilgili de çok ciddi e, bir takım ipuçları var ellerinde ki böyle bir harekete geçmek zorunda hissettiler kendilerini.
Peki bu açıklamanın San Marino maçı öncesinde yapılması herhangi bir şey değiştirir miydi? Ya da bir lig haftasında yapılmasıyla milli maç arasında böyle bir şey yapılması herhangi bir şey sekteye uğratır mıydı?
E, şöyle bir şey var herhalde. Bunun hani milli oyuncular olduğu için milli takım kampında yapılması e, öngörüldü. Saint George's Park'ta zaten hani ilk defa toplandı milli takım, yeni İngiliz e, hem altyapısında milli takımlarının yeni tesislerinde, muazzam tesislerinde. Dolayısıyla büyük ihtimalle onu beklediler zaten. San Marino maçından önce milli futbolcular bir aradayken hem kamuoyuna bunu duyurmak hem de e, oyunculara birebir bunu duyurmak. E, tabii resmi sunum on dakika sürdü ama ondan sonra birebir de özellikle Ashley Cole'la e, birebir konuşmalarında çok eğleniyorlarmış gibi gözüküyorlar fotoğraflardan ama o gülerken Federasyon Başkanı Ashley Cole'a ne söylediği Twats e, tweetinden sonra hala muamma, kimse bilmiyor.
on dakikalık bu sunum ama bunu uzun vadede bayağı konuşacağız gibi geliyor.
Bence de.
Bu Code of Conduct'ın milli takıma ne getireceğini hep birlikte takip edeceğiz.